Uyuna arıyor.
Karnın mı, ateşin var mı bakayım? <gasps> Ateşi var arkadaşlar. Çabuk yat.
Anne
Çok hasta değil mi? Çünkü sen ona verdiğim ilaçları içirmedin anneciğim. Gel vereyim ilaç. Gel.
Anne ete.
İlaç mı anneciğim? Aç elini. Bu sefer yine bebeğe içir ama, tamam mı anneciğim? Bak bebek iyileşmiyor. Al. Aç avucunu aç. Aç avucunu aç.
Of oldu gördün.
Evet. Dur anneciğim dur. Dur. Al.
Şa.
Al. Al anneciğim avucumda bak al.
Ama şimdi
Hadi bebeği içir.
şimdi
Belinda bebek iyileşmedi mi?
Hı? Benim. Çok ayı.
Ne oldu?
Ayı. Çok ayı.
Karnın mı ağrıyor? Yoksa sen bütün ilaçları sen mi içtin yine? Yat çabuk yat, senin ateşine bakayım, yat. Yat çabuk. Arkadaşlar neren ağrıyor?
Uyuna ayı.
Karnın mı, ateşin var mı bakayım? <gasps> Ateşi var arkadaşlar. Çabuk yat. Ateş, hemen bez vereceğim kafana. Yat hemen yat. Bütün ilaçları sen içmişsin anneciğim. Tabii karnın ağrır. Hemen arkadaşlar ona ıslak bir sirkeli bez koyacağım Belinda'nın alnına. Getir yat anneciğim. Yat, ateşini almam lazım. Yat. Bekle. Bekle, ilaç getireceğim, tamam mı? Karışma ona. Hemen bir tane ilaç verelim arkadaşlar Belinda'ya. Aç ağzını bakayım. Aç. Ay canım benim çok hasta olmuş arkadaşlar. Geçti mi? Ağrıyor mu?
Ayı.
Ateşin mi var?
Hı?
Bakayım. Ay hala ateşi var arkadaşlar. Ne yapacağız?
Aç.
Çok mu canın acıyor?
Anne bak. Bak.
Hele çıkaralım, hadi onu çıkaralım. Ateşin var mı? Ay hala var. Bir ilaç daha getireyim mi?
Hı?
Bir ilaç daha getireyim mi?
Taksi.
Arkadaşlar Belinda çok hasta, karnı ağrıyor. Bebeği de hasta. Yüzü alerji olmuş. İlaç içireceğim hemen Belinda'ya.
Hadi, hadi, burada.
Hemen ilaç içireceğim arkadaşlar.
Hadi anne.
Şimdi al bakalım, al.
Anne, anne. Bunu.
Al ilacını.
Hı?
İyileştin mi?
Açacağım.
İyi misin?
Hı? Açacağım.
Kalk dans et, inanayım o zaman. Oyna inanayım o zaman.
Ya bana, bana, bana.
Aa arkadaşlar Belinda iyileşti. Ya canım benim. İyileşti arkadaşlar.